Bak orada.
Görünüyor. Benim telefonum puslu çekiyor dayı oğlum.
Görünüyor mu? A deporası bak görünüyor.
Tamam, görünüyor. Aha. Başla.
El kurşun atar yıkamaz, ancak beni sen yıkarsın.
Atar yıkamaz, ancak beni sen yıkarsın.
El kurşun atar yıkamaz, ancak beni sen yıkarsın.
El
Acı tatlı sözlerinle ancak beni sen yıkarsın. Ancak beni sen yıkarsın. Sabret dedin etmedim mi? Diyar diyar gitmedim mi? Yar uğruna yana yana eriyip de bitmedim mi? Sabret dedin etmedim mi? Diyar diyar gitmedim mi? Yar uğruna yana yana eriyip de bitmedim mi?
Sübüşüm sen de olsaydın keşke. Kurban olsun anne.
Erdoğan dağları delse, ah şu talih bir gün gülse.
Hadi bir gün gülse.
Erdoğan dağları delse, ah şu kader bir gün gülse. Bir ordu üstüme gelse, ancak beni sen yıkarsın.
Yar beni sen yıkar.
Ancak beni sen yıkarsın. Akpınarlı hepsi gelse pembem, ancak beni sen yıkarsın. Ancak beni sen yıkarsın. Sabret dedin etmedim mi? Diyar diyar gitmedim mi? Yar uğruna yana yana eriyip de bitmedim mi?
Buraya bak.
Sabret dedin etmedim mi? Diyar diyar gitmedim mi? Kız uğruna yana yana çileleri çekmedim mi?
Çekmedim mi? Doğru söylüyorsun aşkım.
Beni çekme, yolu çek.